Hepinize merhaba arkadaşlar, benim kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle hayvan bahçesine gezeceğiz. Öncelikle kanalıma abone olup bildirimleri açıp beğenmeyi unutmayın. Başlayalım. İsterseniz yavaştan. Evet arkadaşlar, burada hiç bilmeyen yerlere gideceğiz. Hiç bilmediğimiz hayvanların yerine. Arkadaşlar burada yani çok değişik şeyler olacak ama.
Burada kaplumbağalar var.
Arkadaşlar ilk önce kaplumbağaların yanına gideceğiz.
Gelin. Gelin hadi. Bayağı büyükler.
Onlar bile uyuyor. Lan sen ne diyorsun?
Ne? Ha, uyuyorlar mı? Bazıları uyumuyor. Uyuyorlar. Uyuyorlar.
Arkadaşlar şu çok büyükler arkadaşlar.
Uyuyorlar. Uyuyorlar.
He. Evet arkadaşlar böyle. Arkadaşlar diğer rotamızda kuşlar, kuş yeri. Kuşlar yerine gideceğiz arkadaşlar şimdi.
Maymun.
Burada bunun bütün çeşit kuşlar var arkadaşlar. Şöyle. Burada böyle arkadaşlar. Şurada kuş yeri var, oraya gitmeyeceğim çünkü orada aynı yer arkadaşlar. Şuradan baş yılanlara bakacağız arkadaşlar. Yılan hemen adına da bakalım. Arkadaşlar şu an pitonların yanındayız.
Yılan, yılan. Yılan. Hani? Bak.
Bence müze bu.
Yılan.
Pitonların yanından çıktık. O rotadan çıktık arkadaşlar. Şimdi başka bir rotaya gideceğiz. Bura galiba bir kalem, bu kalemin yeri arkadaşlar. Sürüngenlerin yeri galiba. Arkadaşlar size hepsini paylaşmaya çalışacağım.
Bakın. Arkadaşlar bunlar yani çok güzeller. Şu an uyuyorlar ama adları neymiş bunların? Arkadaşlar adlarını paylaşamıyoruz, yazmamışlar maalesef. Adlarını size söyleyemiyorum. Bizimkiler nerede lan? Bizimkiler nerede? Bu da yavru.
Başka ne var?
Arkadaşlar bir de buraya bakacağız. Arkadaşlar devasalar, yemin ediyorum yani bunlar çok büyük.
Bak çok büyükleri var bak.
Dikenli dikenli.
Gördün mü?
Burada böyle arkadaşlar, bu rotadan da çıktık. Şimdi ise başka bir hemen yanındaki rotaya gidiyoruz.
Baba bu ne?
Bakayım kızım ismine. Gel.
Aha geliyor. Nereye girdi?
Yuvaları. Bura boş arkadaşlar. Şuraya doğru gideceğiz.
Aa, burada penguenler de var.
Arkadaşlar burada
Vurmayın camları diyorlar.
Abla.
Sen
şurada bir tane yatıyor.
Orada evin içinde uyuyor bak tilki.
Yani neredeyse hep aynı arkadaşlar bazı yerlerde.
Kapat.
Evet arkadaşlar, burada deve kuşlarının yanı. Burada arkadaşlar deve kuşları var. Zebralarla beraber. Bu bölge deve kuşu yeri arkadaşlar. Deve kuşları bayağı büyük.
Bu kuş Umut bu kuşa uç demişler, ben deveyim demiş. Koş demişler, ben kuşum demiş.
Espriler başladı yine. Evet arkadaşlar, bir diğer yerimizde penguenler. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. Yüzüyorlar şurada. Çok güzel hayvan bahçesi arkadaşlar. Burada çeşit çeşit hayvanlar var. Bazı hayvan bahçesinde yok bunlar. Şurada yüzüyorlar mesela bazıları. Burada penguen bölgesi arkadaşlar.
Çok güzel.
Görüyorum.
Aşağıda yürüyorlar arkadaşlar bayağı. Aşağı gölet yapmışlar buraya. Burayı. Yüzsünler diye.
Evet. Bunlar balık mı yoksa kuş mu?
Evet arkadaşlar, sorumuzun cevabını yorumlarda belirtiniz bunu.
Yorumlarda belirtiniz.
Evet, orada yürüyorlar şu an arkadaşlar. Çok güzel. Şurada galiba başka bir yerler var. Başka şeyler var. Evet arkadaşlar, bunlar da hayvanat bahçesindeki yaban eşekleri. Yabani eşekler arkadaşlar bunlar da. Eşek gibi de eşek.
Kocamanlar değil mi?
Aynen, bayağı var. Türk eşeklerine karşı yabani eşekler.
Şurada ne varmış?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer bir rotamız da eşeklerden sonra çöl develeri arkadaşlar.
Dibinde görmüştüm ya. Ben şuradayım, o şurada görmüş.
Arkadaşlar çok büyükler.
Deve.
Bunlar günde arkadaşlar.
Bakabilir misin deve?
Bunlar arkadaşlar günde yirmi otuz kilometre yol yürüyebiliyorlar.
Bak şu taraftakiler de eşek herhalde.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bunlar da yabani keçiler. Ronaldo ile Messi'nin karşılaştırılması için tam bir şey arkadaşlar. Yabani keçiler. Bak şuradaki Ronaldo, şuradaki Messi.
<laughs>
Arkadaşlar bunlar da Cars ineği. Ülkemizin en yağlı ineklerinden biridir arkadaşlar. Elleyebilirsem.
İnekleri sevebiliyorum.
Evet arkadaşlar, bunlar bayağı yağlı.
Sütü yağlı.
Sütü bayağı yağlı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada geyikler, camızlar, hep ördekler bir arada arkadaşlar. Yanlarda öküzler de var. Bunlar da böyle arkadaşlar. Şurada çok büyük heykelli şey var. Bunlar da böyle arkadaşlar. Tellerden çok görünmüyor ama bu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, burada arkamda gördüğünüz gibi Midilli at. Burada da yazıyor arkadaşlar zaten nasıl şey olduğunu, her şeyini tanıtmışlar. Burada yemeklerini yiyor. Burada da pony atı arkadaşlar. Bu da aynı. Burada. Bu da her zaman gibi Eşek ama burada arkadaşlar eşeklerin genel özelliklerini yazmışlar. Çünkü normal tanıyan bir şey, tanınan bir şey.
Kapat.
Hadi ver Erva. Hadi ver ver. Ver.
Yedi.
Hadi Erva al de.
Ah, soğuk yedi ama değil.
Tamam.
Ben mı seviyorlar?
Ne yapıyor bu? Aldı gidiyor bu. Evet arkadaşlar, burada da flamingoların bulunduğu yerlerde bulunan bambular. Çok güzel arkadaşlar. Sapasağlam. Bunlardan her şey yapılır. Yani bu daha çok güzel arkadaşlar. Yolumuz böyle devam ediyor. Tamam.
Baştan söyle.
Evet arkadaşlar, hayvan bahçesinin şey değil ama yukarıda bayağı bir leylek var arkadaşlar. Çok güzel görünüyorlar. Hep bir arada ailece bir yere göç ediyorlar galiba. Çok güzeller. Tamam, kapat. Evet, yakınlaştıralım arkadaşlar. Böylece. Evet arkadaşlar, şu an burada keçiler yine aynı. Aa, bunlar biraz daha değişik arkadaşlar. Bunlar biraz daha şey. Şuradaki kuzular da aynı kafa kafaya toslaşıyorlar arkadaşlar şu an.
Oğlak.
Oğlaklar, keçiler, her neyse. Burada böyle arkadaşlar. Güzel.
Savaş çıkacak.
Savaşçı. Şunlar dışı galiba. Dişiler mi doğuşuyor? Evet arkadaşlar, burada böyle.
Eğlenceliler değil mi?
Aynen, çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi flamingolar çok değişik. Çok güzel arkadaşlar. Burada da nasıl şeyler olduğunu yazıyorlar.
Dur şimdi veremeyiz. Dur. Uzak.
Angusuna Macar ördeği yeşilbaş.
Arkadaşlar çok güzel flamingolar. Buraya göç etmişler. Gelmişler buralara. Buraya avlamışlar. Aa, çok güzel. Görüntü harika şu an. Bambuların olduğu yerde flamingolar arkadaşlar.
Bambuları en çok kim, hangi hayvan seviyordu?
Panda.
Panda.
Ama burada panda yok.
Sen varsın, hemen bambuların dibine gidiyorsun.
Ürü değil, ürü değil.
Evet, bunlar da pandalar ve bambuları. Yiyebilirsiniz.
<laughs> Evet arkadaşlar, flamingolardan sonraki durağımız tabii ki de pelikanlar. Büyük. Burada balıklar var arkadaşlar. Balıklardan faydalanıyorlar. Dövüşüyorlar. Bayağı dövüş yeri. Çok güzel arkadaşlar. Doğa, doğadaki şeyler. Bu pelikanların yeri de böyle arkadaşlar. Ördeklerle de beraberler. Emin yapma, elleme onlara. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi pelikanların sonraki durağımız ak tavşanları. Çok güzel bembeyazlar arkadaşlar. Yerleri de iyi.
Uzun kulak tavşanlar, leylim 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 ley.
Kaçın. Evet arkadaşlar, arkadaşlar bunlar da ayı. Boz ayısı arkadaşlar. Bunlar bu arada takılıyor. İstediklerini yapıyorlar arkadaşlar. Burada gölette yatıyorlar, dinleniyorlar, banyo yapıyorlar. Anneler iki tane var. Çok yok şurada.
Bir tane yok. Üç tane.
Çok büyük kocamanlar.
Bayağı, bayağı büyük arkadaşlar bunlar.
Aynen iki tane var.
Böyle güzel bir yerde yaşıyorlar.
Evet arkadaşlar, bunlar da kurt. Türkiye'mizin şeyi, kurtları.
Bozkurtlar.
Bozkurtlar.
Özgürlüğün simgesi.
Kurtlar nerede?
Arkadaşlar bunlar burada bayağı yaşama şey yapmışlar. Çok güzeller. Biraz uzaktalar. İnsanlar çok temas etmiyorlar galiba. Arkadaşlar kartallardan sonra neyimiz iguanalar arkadaşlar. Burada çok büyük devasa iki tane iguana var arkadaşlar. Kuyruklarına bak ya. Çok güzel. Şu an yemeklerini yiyorlar. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Burada, burada bir şey yok. Burada boş arkadaşlar. Burada boş. Evet arkadaşlar, burada timsah var. Bir tane kocaman, çok büyük. Hayvanat bahçesinin bir diğer parçası da burada arkadaşlar. Şuradan daha yakından görün arkadaşlar. Şurada kocaman gözleri, kocaman kuyruğu. Çok güzel arkadaşlar. En iyi timsahlardan, en krallarından bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, timsahlardan sonraki yerimizde hamsterlar. Burada küçük küçük güzel hamsterlar var arkadaşlar.
Gel.
Arkadaşlar burada, burada yine yılan var arkadaşlar. Bir tane. Çok yok. Çok koymamışlar. Bura boş arkadaşlar galiba.
Rakun.
Rakamlar öyle. Ha şura, şuralarda arkadaşlar.
Ne bu? Rakun değil. Ne bu?
Ne bu ya? Ya arkadaşlar çok görünmüyor.
Biz de çözemedik.
Tarla faresi galiba.
Yok, şurada bak. Üstte de var.
Arkadaşlar bu yani adı çok bilinmiyor. Şurada yazmadığı için arkadaşlar burada da burada da ceylanlarla beraber kar, karınca yiyenler var arkadaşlar.
Karınca yiyen.
Burnu biraz Pinokyo gibi. Ay, Pinokyo'ya çok benziyor bu.
Çok yalan söylemiş.
Karınca yiyen.
Çok yalan söylemiş bu arkadaşlar.
Burnu uzamış.
Aynen.
Karınca yiyen.
Değil mi? Çek.
Karınca yiyen. Karınca
Burada yok, burada yok.
La elini ısırır çek.
yiyen.
Evet, burada da iki köpek boğuşuyor.
Ya bildik ya.
Evet.
Bak gel şunu.
Kapatmayacağım.
Ya bak, bak.
Kavga etmeyin o zaman.
Bu neydi? Karınca yiyen değil mi?
Hı hı.
Karınca yiyen. Sen diyorsun.
Karınca arıyor.
Elimi ısırır mı? Neyse. Deve kuşu bu. Deve gel. Anne bir zürafa bu. Deve kuşu. Neden gelmiyor?
Gelmiyor.
Anne tutar çok şeker. Uy, kötü kokuyor. Kötü kokuyor. Suları var. Baksana pis. Var pisler değil mi?
Hmm.
Pis dolu. O pis. Pis.
Evet, Umut'un videosunun gergedanları. Umut biraz küsmüş gibi gidiyor. Evet. Siz yine de videonun bu son videosunda Umut'un kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.